Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağız. Ben de bilmiyorum. İki kişilik. Şimdi başlayalım. Ne oynayalım? Şu anda arkadaşlar ben videoya başladığımda kasıyor. Ama şimdi kasmıyordur. Ne göre oynayalım bir. Bot. Sizin için hard'da oynayacağım. En zor. Benim lan para. Çok zor. Yırttım. Ser benim. Hayır. Ver lan şunu. Arkadaşlar bayağı zor. Üf. Ver şunu. Yeter lan, bunu da ben alacağım. Elimi kopardım. Ya. Arkadaşlar bot hile. Küsüm lan ben bu botla. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar şarjınız biterse bitiyor. Her şey benim şarjım biterse. Bu sefer kolayda oynayalım. Yoksa patlarız. Atamadım. Hayır. Kendisine geldi. Bu bot galiba hıyar. Benim. Bir. Ne oluyor? Alayım. Bak. Çok yavaş açılıyor. Çok iyi olmaz. Sinirimi bozdunuz. <laughs> Bak arkadaşlar internetleri kapattım. Oyunun kendi reklamı çıkıyor. <laughs> Yok bir daha girme. Şey. Ne diye satrancı oynamam zaten 5 saat sürüyor. Ne oynayalım? Ben bunu oynuyordum. Videosunu da çekeyim dedim de. Heh. Disco. Disco party you. <laughs> Evet. Kırmızı olan benim. Bugün bir tane oyun geldi.
Yavaştan zorlanıyor. %10'u kazanıyor ha bu arada. Bayağı bir zor. Şunu bunu siz oynasanız kaybeder misiniz bilmiyorum. Ne oldu ya, pat pat diye ses geliyor. Oğlum bir domates bir patlıcan atıyorlar. Aa, çok zor. Şeker. Bir puan geliyor bir gelmiyor. Bu ne? Aa, hayır. Kazanan? Ya o kazandı be. Neyse. Bunu oynayalım, ben biliyorum. Kral tacını uzun süre kapmanız gerekiyor. Bip bip. Oluyor lan. Yukarıdaki şey botun ekranı, aşağıdaki benim ekranım. Kaç. Çamura batmayalım. Aa, geliyor. Aa, kafam. Gel lan buraya. Kral benim. Hayır be. Ulaş. Tıt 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 tıt. O ta nerede ya? Geliyor geliyor. Aa, 30 olunca kazanıyormuş. Ne oluyor lan? Matematik quiz diye bir şey var. Bir deneyek. Bakalım beynimiz yetecek mi? 12. Kaç? Hayır. Matematiğim çok kötü. <laughs> 20. Bunu bilmem. Bu arada aynı soru geliyor ha. Ya. Kim kazanacak? Bu arada ben bunları sallıyorum ha. Bir. Oğlum keşke IC'yi almasaydım. Olunca kazanıyoruz galiba.
Maç bittikten sonra alacağım. Yoksa olmuyor. Bu arada video kısa sürebilir. Durun arkadaşlar bir dakika. Ben bunu nasıl unuttum? Biraz kırmızı izlediniz. Pardon. Ama neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi görüntünün iyileşmiş olması gerek. Yanlış şeye bastım arkadaşlar. Bota girmedim şu anda. Dur çık. Dur lan, zor modda oynayacaktım adam. 15 saat oyalandım. Matematik quiz. Hadi bakayım hard. Hard zor. Lan. Oğlum hard da olmuyor ki. 13, 13. Hayır. Yenilgiyi kaldıramam. Ben o soruları bilmiyorum ama nasıl yapıyorum ben de bilmiyorum. <laughs> Arada yapıyorum, arada yapamıyorum. Kaç eder? Sinirim bozuldu. Beynim eridi. <laughs> Ya. Hayır. Ya mavi kazanacak benim yüzümden. Mavinin kazanmasına bir puan var. Neyse dostum. <laughs> Brown. Robot Arena. Girelim. Kolay. Ben hard'ı yenemiyorum. Beynim kaldırmıyor. Aa, ne oluyor?
Oh. Kazandım be. Hayır. Benim çok az canım var. Aa! Benim yok. Neyse. Son kez de şey oynayalım. Adı şey. Bir kişilik oyunlara bakalım. Bir kişilik oyunlardan bir tanesini oynayalım. Ne oynayalım? Hiçbirini. Neyse. Tapmaya geliyorum. La la la. İki. Bak bu birinci bölümü ikinci şey. Bak bir tane oynadım. Bak ikincisini de oynayacağım. Ondan sonra bitecek. Bir tane Hint alalım. Hindistan. Bu 5 saat sürecek. Direkt yan daha iyi. Tam böyle olur. Patara pata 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 pat pat pata pata pat. Ba bir bom bom bam bam bam. Fast boom. Bu da son. Yani yeter. Şarjım bitecek. Şarjımız bit. Oğlum niye değiştirdim ben? Şarjımız bittiğinde de işimiz de biter. Bir tane hint. Show me right you, right you. Da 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 da, three, joy, Ne diyorum ama? Ya kazanırım ya kazanmam. Sürem azalıyor. Süre yok da. Neyse. Şunu al. Şuna koy. Pencereyi kapa. <laughs> Arkadaşlar kanalımda hakkında diye bir şey var ya, ona bastığınızda kanalımdan merkeze benden çay herkese yazıyor orada. Ben yazdım onu.
Dırıt. Arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de yoruma oynamamı istediğiniz oyunları da yazabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.